Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-Azîm, el-Kerîm, er-Rahîm ellezî la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Salat ve selam Habibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, alinin, ashabının ve ehli beytinin üzerine olsun. Ya Rabbi, bu seher vaktinde yok mu bizden isteyen verelim dediğini işittik ve yine rahmet kapına geldik. Senden başka ilah yoktur. Yardım ancak senden gelir. Sen Rahmansın, Rahimsin, Latifsin, Kerimsin. Kalplerimizi rahmetinle yumuşat, niyetlerimizi nurunla aydınlat. Ya Fettah, çıkmazlarımızı aç, iyiliğimize, kazancımıza fayda sağlayacak kilitleri çöz. Ya Şafi, hastalarımıza, hastalıklarımıza şifa ver. Ya Muğni, darlıkta olanlara genişlik ver. Ya Rezzak, rızıklarımızı bereketlendir. Ya Vedüd, sevdiklerimizin kalbine sevgi ve muhabbet yerleştir. Ya Selam, evlerimize esenlik ver. Mutlu yuvalar kurmak niyetimizi nasip et. Ya Hafiz, bizleri koru, nesillerimizi emin kıl. Rabbimiz, dualarımızda adı geçen her kulunun halini ancak sen bilirsin. En iyi sen bilirsin. Kiminin bedeni hasta, kiminin kalbi yorgun, kiminin yükü ağır. Ama hepimiz aynı kapıdayız. Senin rahmet kapındayız. Ya Rabbi, annelerimizin, babalarımızın, eşlerimizin, evlatlarımızın günahlarını mağfiret eyle. Yavrularımıza şifa, dertlilerimize deva, gönüllülerimize huzur nasip eyle Ya Rabbi. Şu anda bu seher vaktinde birazdan isimlerini okuyacağım dostlarımızı hastalıklardan, takıntılardan, korkularından ve dahi korktuklarından arındır Ya Rabbi. Evlatlarımıza hayırlı iş, bereketli kazanç, güvenli yollar nasip eyle Ya Fettah. Salih ve saliha eşlerle yuvalarını kurmalarını, hayırlı nesiller yetiştirmelerini nasip eyle.
Ey şafi olan Rabbim, şu an hastane köşelerinde şifa arayan kardeşlerimize tam şifa, ömür boyu afiyet ihsan eyle. Sevdikleriyle beraber sağlıklı, huzurlu bir ömür geçirmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Hadi, eşlerimize hidayet, sorumluluk bilinci, sevgi ve merhamet nasip eyle. Ya Kerim, yavrularımızın hayatına mucizeler akıt, yollarını nurunla aydınlat. Ya Nur, evlerimizi imanla, ibadetle, huzurla doldur. Ya Rezzak, evlerimize bolluk, bereket ve huzur ve mutluluk akıt. Ya Kuddüs, evlerimizi her türlü negatif, karanlık, kötü enerjilerden arındır. Yapılmış veya yapılacak tüm şerlerden bizleri muhafaza eyle ya Hafız, ya Fettah. Ters giden bütün işlerimizi yoluna koy. Kapalı kapılarımızı hayırlısıyla ve en güzeliyle aç. Her işimizi kolaylıkla, hayırla tamamlamayı nasip eyle. Allah Celle Celaluhu Es-Semi'dir sevgili dostlar. Yaptığımız işi işitendir. Allah El-Basir'dir. Şu an yaptığımız hizmeti görendir. Allah El-Vehhab'tır. Kendisine yönelen bütün duaları karşılıksız bırakmayandır. Bu kadar nefes, bu kadar kalp, bu kadar ciğer bir araya geldi. Dualarımız bir oldu. Niyetlerimiz bir oldu. İçimizden duası makbul bir kardeşimizin hürmetine hepimizin duaları kabul olsun ya Rabbi. Senin Resulün, Nebin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hatırı için dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bu seher vaktinin rahmetine sığınıyor, kalplerimizi senin nurunla arındırıyoruz. Okuduğumuz bütün Esmaül Hüsnaları, ismi azamları ve dahi duaları bu listede adı geçen, kalbinde aman ya Rabbi diyen tüm kardeşlerimizin niyetlerine hediye ediyoruz. Her bir niyeti kendi katında hayrınla mühürle, her bir gönlü rahmetinle doyur, her bir dileği hikmetinle olgunlaştır, her bir kalbi kendi rızanla huzura erdir ya Rabbi. Şu anda kalplerinde olmasını arzu ettikleri her ne varsa sen onlara nimetlerin en güzeliyle, vaktin en hayırlısında, en kolay yoldan nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, bizler de bütün bu niyetleri birlik bilinciyle, ihlasla, tevekkülle sana arz ediyoruz Ya Rabbi. Dualarımızı rahmetinle kabul, niyetlerimizi nurunla mühürle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Sema oğlu Güneri, Netice kızı Sibel, Netice kızı Derya, Derya kızı Ecrin, Derya oğlu Ömer, Türkan kızı Neslihan, Neslihan kızı Emine, Neslihan kızı Ecrin, Nazmiye kızı Burcu, Neslihan oğlu Muhammed Furkan, Emine kızı Hacer, Hacer kızı Pınar, Hacer oğlu Hüseyin, Pembe kızı Seher kardeşimiz, Mehfure kızı Zülfiye kardeşimiz, Sevican kızı Nuran, Nuran oğlu Sefa, Nuran oğlu Sühan, Ayşe kızı Emine, Netice kızı Sibel Han, Netice kızı Meral, Meral kızı Özge Mislina, Yurdagül oğlu İsmail Ali, Özge Mislina oğlu Kıvanç Melih, Özge Mislina oğlu Ege Han, Ayşe kızı Beyhan, Beyhan kızı Eda, Eda oğlu Akay, Derya oğlu Mert, Havva kızı Özen kardeşlerimizin ve Furkan kardeşlerimizin dua hakkı için. Ya Hayyu, Ya Kayyum, bir rahmetike estağis. Ey daima hayatta olan, bütün varlıkları ayakta tutan Kayyum, rahmetinin hakkı için senden yardım istiyoruz Ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerinde sakladıkları duaları, niyetleri en iyi sen bilirsin. Bu duaları hemen şimdi bu seher vaktinde sana arz ediyoruz Ya Rabbi. Bu kardeşlerimize öyle ikramlarda bulun ki Allah'ım hayal ettiğimden de güzel oldu, şükürler olsun dediklerine şahit olalım Ya Rabbi. Allah'ım, Kadife kızı Fatma, Fatma kızı Özcan, Özcan kızı Sema, Zehra kızı Oya, Şerife kızı Suna, Suna kızı Elif, Pınar kızı Emine, Sunaoğlu Ahmet Muhammed, Sunaoğlu Mesut, Emine kızı Şule, Şule kızı Aslıhan, Hacer kızı Kamile, Gülşen oğlu Koray, Elif oğlu Çetin, Maksude kızı Fatma, Nesli kızı Fatma, Fatma oğlu Mustafa, Fatma kızı Maksude, Maksude oğlu Lami, Zeliha kızı Zübeyde, Zübeyde oğlu Muhammed Eren, Maksude oğlu Mustafa, Semra kızı Sara, Semra kızı Melek, Semra oğlu Mustafa Ali, Maksude kızı Fatma, Maksude oğlu Ferhat, Canan oğlu Kerem, Canan kızı Elif, Maksude oğlu Murat, Maksude kızı Ferhan kardeşlerimizin dua hakkı için Ya Hay, Ya Kayyum, bir rahmetike estağiz. Ey daima hayatta olan Hay, bütün varlıkları ayakta tutan Kayyum, rahmetinin hakkı için senden yardım istiyoruz Ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerinde sakladıkları duaları, niyetleri en iyi sen bilirsin Allah'ım. Bu duaları hemen şimdi, bu seher vaktinde, hemen şimdi şu anda sana arz ediyoruz. Bu kardeşlerimize öyle ikramlarda bulun ki Allah'ım hayal ettiğimden de güzel oldu, şükürler olsun dediklerine şahit tut bizi ya Rabbi. Yalvarıyorum ya Rabbi. Ferhanoğlu Mehmet Efe, Ferhanoğlu Metehan kardeşimiz, Maksude oğlu Mehmet, Maksude oğlu Fatih Tunahan kardeşimiz, Türkan kızı Burcu kardeşimiz, Hatice kızı Fatma kardeşimiz, Emine oğlu Kerem, Emine kızı Nehir, Emine kızı Elif Nur, Sevim Sibel oğlu Timurcan, Sevim Sibel kızı Berfin Yaren, Şaziye kızı Gurbet, Terane kızı Nigar, Hatice kızı Sebahat, Selma kızı Ayla, Selma kızı Derya, Selma oğlu Murat, Sevgi kızı Tuğba, Sultan oğlu Mehmet, Zuhal oğlu Hüseyin, Fatma kızı Zeynep, Selviye kızı Sadife, Nigar kızı Aygül, Nigar kızı Nuran, Nuran kızı Aydan, Nuran oğlu Gençer, Aydan oğlu Orçun, Aydan oğlu Kadircan, Şehriban oğlu Tunçer, Nesli kızı Fatma kardeşlerimizin dua hakkı için Ya Hay, Ya Kayyum, bir rahmetike estağiz. Ey daima hayatta olan Hay, bütün varlıkları ayakta tutan Kayyum, rahmetinin hakkı için senden yardım istiyoruz Ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerinde sakladıkları duaları, niyetleri en iyi ancak sen bilirsin Allah'ım. Bu duaları hemen şimdi bu seher vaktinde sana arz ediyoruz. Bu kardeşlerimize öyle ikramlarda bulun ki Allah'ım vallahi hayal ettiğimden de güzel oldu. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım dediklerine bizleri şahit tut ya Rabbi. Allah'ım Şahide oğlu Ferhat Aslan kardeşimiz için, Nimet kızı İlknur, Şahide oğlu Mehmet Nur, Şahide oğlu Serhat, Şahide kızı Remziye, Remziye kızı Cennet, Remziye oğlu Ali Bayram, Hülya kızı Esra, Behiye oğlu Emre, Behiye oğlu Evren, Behiye kızı Beyhan, Zekiye kızı Hamide, Hamide kızı Beyhan, Hamide kızı Aslıhan, Hamide kızı Neslihan, Hamide kızı Ayşenur, Nuran oğlu Hakan, Nuran kızı Gülten, Nurhan kızı Ayşe, Fatma kızı Büşra Tuğçe Kaya, Sevican kızı Nuran, Nuran oğlu Sefa, Nuran oğlu Sühan, Döndü kızı Mahi kardeşimiz, Mahi kızı İrem, Mahi oğlu Eren, Gülnare kızı Seide, Ayşe kızı Melek, Ayşe kızı Songül, Ayşe kızı Leyla, Ayşe kızı Fatma kardeşlerimizin dua hakkı için Ya Hayyu Ya Kayyum bir rahmetike estağiz. Ey daima hayatta olan Hay, Bütün varlıkları ayakta tutan kayyum, rahmetinin hakkı için senden yardım istiyoruz Allah'ım. Bu kardeşlerimizin kalplerinde sakladıkları duaları en iyi ancak sen bilirsin. Bu duaları hemen şimdi bu seher vaktinde şu anda sana arz ediyoruz. Bu kardeşlerimize öyle ikramlarda bulun ki, öyle güzel kapılar aç ki, Allah'ım hayal ettiğimden de güzel oldu, şükürler olsun dediklerine şahit olalım ya Rabbi. İsimlerini saydığımız bu yüz yirmi iki kardeşimizin hakkı için tekrar Ya Hay, Ya Kayyum, bir rahmetike estağiz, ey daima hayatta olan Hay, ey bütün varlıkları ayakta tutan Kayyum, rahmetinin hakkı için istiyoruz senden ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerindeki sakladıkları duaları yine en iyi sen bilirsin Allah'ım. Bu duaları hemen şimdi sana arz ediyoruz. Bu kardeşlerimize öyle güzel ikramlarda bulun ki Allah'ım, hayal ettiğimden de güzel oldu, hayal ettiğimden de güzel oldu, şükürler olsun dediklerine bizleri şahit tut ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, bi hürmeti seyyidina Muhammedin Mustafa ve bi sırrı esmaikel hüsna, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hay, Ya Kayyum, bi rahmetike estağiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Birçok kalpte gizli saklı dualar var. El-Kadir olan Allah, El-Kadir olan Kadir-i Mutlak. Kiminde derin bir yara, kiminde sessiz bir sızı, kimi söyleyemiyor, kimi söylemeye cesaret edemiyor. Ama sen bilirsin Allah'ım, sen görüyorsun, sen işitiyorsun bu yüz yirmi iki kardeşimizin kalbindeki edaları ve nidaları. Bazen biz bile kendimizi bilmezken sen bizi bizden iyi biliyorsun. O yüzden sana sığınıyoruz ya Kadir. Ol deyince olduran sensin. Dile gelmeyen, söze dökülemeyen olur mu ki diye içte saklanan duaları sen hayırla kabul eyle Allah'ım. Eğer o istekler, o dualar bizi senden uzaklaştıracaksa ya da gönlümüze pişmanlık bırakacaksa sen onlardan bizi koru ve onların yerine daha iyisini nasip eyle Allah'ım. Ve onun yerine daha hayırlısını, daha güzelini, ruhumuza şifa, kalbimize huzur olacak daha güzel bir nimetle, bir rızıkla bu yüz yirmi iki kardeşimizin duasını ve dahi ümmeti Muhammed'in duasını ne yap? Rızıklandır ve kabul eyle Allah'ım. Amin, amin, amin.
Bi hürmeti Seyyidina Muhammed Mustafa ve bi sırrı Esmaikel Hüsna. Ya Rahman, Ya Rahim, Allahu Hu, Melikun Semi'un, Kadirun Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha sevgili dostlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velendâllin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet sevgili dostlar, her zaman söylüyoruz. Alimlerimiz de buyurmuşlardır ki olanda bir hayır vardır, olmayanda bin hayır vardır. Biz Rabbimizin son kararına teslim oluyoruz. Onun hükmü her daim güzel olandır. Büyük bir alim şöyle diyor: nasip olmayan bir şeyden mahrum bırakıldığını düşünme. Bilakis o şeyden aslında sen muhafaza ediliyorsun. Yani o istediğinden sen korunuyorsun diyorlar. Bunu bil ve kalbine niçin buna sahip olamadın diye sakın bir hüzün düşürme. Zira Allah gaybı bilendir. Senin bilmediklerini O bilir. Vermemesi de koruması da rahmetindendir. Evet kıymetli dostlar, bu sohbeti, bu videoyu dinleyip burada ismi okunan bütün kardeşlerimize yapılan dualara ve ismi azamlarla yapılan niyazlara şahitlik eden her bir kardeşimizin duası da kabul olacaktır. Eğer dilerseniz, arzu ederseniz bu sohbetin altına bir WhatsApp katılım linki bırakacağım. Bu linki tıklayarak sizler de grubumuza dahil olabilirsiniz. Her perşembeyi cumaya bağlayan gece Allah'ın izni ve müsaadesiyle seher vaktinde kalplerinizde sakladığınız, olmasını arzu ettiğiniz ne varsa hepsini isimlerinizi tek tek zikrederek rahmeti Rahman'a ulaştırıyoruz. Grubumuza katılmak isteyen dostlarımız linke tıklayıp katılabilir ve bu mübarek seher çalışmasına, dualarımıza iştirak edebilirler. Bu sohbetin altına lütfen amin yazmayı unutmayınız. Çünkü bu sohbet inşallah kıyamete kadar baki kalacaktır sevgili dostlar. Allah'a emanet olunuz. Bir sonraki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece seher çalışmasında inşallah sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde, bolluk ve bereket içerisinde görüşmek duasıyla. Allah'a emanet olun.
Allah, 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 Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu.